<coughs> Hard mod. Bizim modumuz hard. Seni dondurma gibi yeriz hard. Kartları dağıttım, keyfime baktım. Bana laf atanlara hedefimi aldım. Yaptım da yaptım, ben bu işi başardım. Bizim modumuz hard. Seni dondurma gibi yeriz hard. Yorumlarda laf atıyor. Teke teke gelmiyor. Şarkısını görüyoruz. Oluyor bize uyuz. Oluyor bize uyuz. Yorulmam ben tuzaklardan, bana suç atsan da gelirim senin yanına. Öldürürüm seni vallahi billah. Bizim modumuz hard. Seni dondurma gibi yeriz hard. Kartları dağıttım, keyfime baktım. Bana laf atanları hedefime aldım. Yaptım da yaptım, ben bu işi başardım. Yaptım da yaptım, ben bu işi başardım. Bizim modumuz hard. Bizim modumuz hard. Bizim modumuz hard.